YouTuber kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Gacha Life oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda istediğiniz karakteri yapabiliyorsunuz. Ya kız ya erkek ve isimlerinizi koyabiliyorsunuz da. Bütün hepsini gösteriyorum. Rob Kral. Evet, güzeldir. Şeytan. Yani onu ben yaptım. Ay, ne oluyor? Bir de bu var. E, ruh toplayıcı. E, dur yanlış yere basmış. Bilge ruh. Niye hepsinde ruh var? Bilmiyorum. Ben yaptım. Dur, yanlış yere basıyorum hep. Ölü ruh. Çok korkunçtur. Zaman ruhu. Hepsinde ruh var. En sevdiğim Türklü kız. Ve ben Kral Akif. Kendimi de koydum arkadaşlar. Şu slotta farklı karakterler var. Şimdi şu stüdyoyu görüyor musunuz? Ona bastığınızda böyle bir şey oluyor. Şimdi ben bir yapayım. Ne kadar da güzel bir gün. La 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 la. O sıra... Aa, merhaba. Aa, merhaba Kral Akif. Aa, merhaba Türklü kız. <laughs> Arkanıza bak. Ha? Sen şeytan ne yapıyorsun burada? Oh. Ben burada ne mi yapıyorum? Birisiyle anlaşma yaptık. Tabii benle. Senle mi? Senle ya nasıl anlaşma yaparlar? Yaparlar. Ben <laughs> ben bir şey biliyorum. Görmüyor musun? Benim bende kanatlar var. Oo. Sende varsa bende de vardır. Olamaz. Bak. Bak şeytan, sen biraz zor oynuyorsun ha. Geldim buraya dostlar. İyi ki geldin dostum. Evet. Bu sesler de ne? Hangi ses? <laughs> Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? Hmm, dostum merak etmeyin, ben de geldim. Fa ben de geldim. Ha, saldırın! Fa! Çat! Patata tortilla! Saldırın! Wow! Aa! Aa! Hayır! Ne oluyor? Wow, hayır! Hı. Sen ne yaptın? Aa, hepsini getirdim. Nereye? Benim bu minik elmasımı görmüyor musun? Sende de aynısı var. <laughs> Bak.
Aynı yerde büyüdük diye sen bana karışamazsın. Tamam mı? Ha? Uçabiliyorsun diye ben de uçabiliyorum. Bak şeytan, bunları yapma. Yapacağım. Anladın mı? Bak karışma bana. Git orada. Ben dedim ben şeytanım değil mi? Evet biliyorum değil mi? Yani biliyorsun, doğru. <laughs> Ölüm vakti. Seni öldüreceğim. Heh, ne oluyor? Merhaba. Ne oluyor? Sen, sen, sen ne yaptın? Ben ne yaptım mı? Onları kendi takımıma koydum. <laughs> Bunu yapamazsın. Hayır, yaparım. Görüşürüz. <laughs> Toplantı için bazılarını getireceğim. Hadi bay bay. Bom. Bye bye bye. Hadi sana görüşürüz. Bom. Dostlar saldırmayın. Saldırmayın. Ne oluyor? Kral Akif o bizim ruhu, ruhlarımızı ele geçirdi. Evet. <laughs> Merhaba. Hayır, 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 ne oluyor? Hayır, ne oluyor? Hayır, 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 öldürmem, ölemem. Hı? Bir dakika. Onlar kayboldu. Toplantıya. Dur, hepsi mi? O zaman toplantı yerine gitmeliyim. Fıçı. Toplantı yerine giderler. Zzzz. Evet arkadaşlar, nasıl? İyi bence. Bence de iyi. Sus be. Evet, sus. Bir sussana. Sussun. Bak bizi buraya niye bağlıyorsun? Olamaz. Hayır, bizi bağladı. Bak. Ruh toplayıcı eskiden bizim takımdaydı. Ama biz sonra onların takımına geçtik. Ne yapayım? Ne oluyor? Siz. <laughs> Biz mi? Evet. Bak. Şimdi ah, bu artık zaman ruhu ölecek artık. Hayır. Bay bay. Hayır. Şimdi hepiniz gideceksiniz. Onları nereye götürüyorsunuz? Kendi yerinize. Sizin gittiğiniz yere.
Hadi sana da bay bay ya. Hadi biz de gidelim. Evet. <laughs> Aa, nereye gidiyoruz? Bilmiyorum ama gizemli bir yere gidiyoruz sanırım. Evet. Neredeyim ben? Burası da neresi?
Video bitmedi mi?
Ha, burası da neresi?
Videom bitti mi?
Ha, burası da neresi? Hayır. Arkadaşlar hemen durduruyorum. Bu bu konuşturma hikayesi yapıyorum şu an. E, yani bunu bir hikaye düşünün yani bu bir bu bir seri olacak yani. Yani öyle düşünün yani o yüzden. Heh, burası neresi? O... Hı. Hayır ben neredeyim? Burası neresi? Hayır. Neredeyim ben? O beni öldüreceğini söyledi. Sanırım öleceğim. Ha? Burası da neresi? Sağa sola bakayım. Devlerim yanacak. Ben neredeyim acaba? Hoppa. <laughs> Şeytan konuşuyor evet. Bakın. Sayın biz. Biz iblisiz bildiğin gibi. Ama bir dakika hemen sesi kapatmam gerek, üzgünüm. Arkadaşlar şimdi biz niye buradayız? Vallahi bilmiyorum. Yanlış yere ışınlanmışsınız. La biz iblis değiliz. Ne oluyor? Biz kötüyüz. Ne alaka, ben ne diyorum? Ses ayarlarımı oynamışlar. Dur, neresiydi o? Ee, aha evet. Bakın biz kötüyüz yani. Ama şimdi biz ne yapacağımızı bilemiyoruz. Biz, biz buradan kurtulmalıyız. Bir şey bir şey diyeceğim. Ne oldu Elürü? Evet, ne oldu? E şimdi biz onların arkasında pat diye saldırırsak. İyi fikir. Şimdi ilk önce Hepsini, ben hepsini buraya getirecek. Aha. What? Ne oluyor? What? Ne? Hey, ne yapıyorsun? Bir dakika, hepiniz gidebilirsiniz. Hop. Hop. Ay. Hop. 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 Vay. Ne oluyor? Hey bak. Şimdi senin bu zaman ruhunu öldüreceğim. Hayır. Onu öldürme. Hayır, hayır, hayır. Onu öldüremezsiniz. Hayır. Puh. Öldün. Görüşürüz. Görüşürüz. Hayır, ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu bunun gibi e, serilerin gelmesini istiyorsanız şimdi bu karakter gitti değil mi? Ama o buna dönüştü. Ama o o e, kötüler takımına katıldı. O yüzden artık o onların yanında değil. Kötülerin takımında olduğu için ne yapacağını şu an bil, bilmiyor. Ve onu kurtaracaklar bizim ekip. Yani aslında kurtarmayacaklar. O bizim karakter gitti. Ve artık bazılarından yardım istemeye çalışacaklar. Yani süper bir şey olacak. Süper yepyeni harika süper müpre bir macera olacak arkadaşlar. Heyecanlı, heyecanlı olduğunuz için diğer bölümleri beklemeyi unutmayın. Çok harika olacak bunlar. Şey, bunlar hep seri seri yapacağım. Yani bir sürü serisi olacak. Bunun e, yani bu e, ayrıca yüz kırk beş değil bildiğiniz gibi. E, yakında o gelecek zaten. E, çok bekliyorsunuz onu. Şimdi o yakında gelecek. Biraz aşamalardayım çünkü e, bu arkadaşlar e, su ateşli şey e, mikrofon o konuşabiliyor o mikrofonla bizim bu karakter. Adını da zaten değiştireceğim. Adı değişecek. Hmm, aa, bir de şunlar var. Buna bunu ekleyek çünkü bu güzel görünüyor. Ay ne oluyor? Şuna şunu şuraya bir siyah, buraya da bir kırmızı süper olacak. Ee, bir kanat ekleyek. Hmm, şu kanat güzel valla. Acayip iyi. No, no. Bir dakika. Hemen ses kapatacağım.
İnternet geldi, o şey geldi.
Hı.
Ben internete bağlıyım.
Arkadaşlar bu bu karakterin adı ne olsun yorumları lütfen yazın. Yani şöyle bir uf, süper oldu. Arkadaşlar yorumları lütfen yazın. Ay kötü karakter oldu. Arkadaşlar bu güzel of, süper oldu. Şuraya da bunu ekleyek, acayip iyi ya. Uy. Şimdi bu süper kötü oldu ha. Şimdi bu eskiden, şimdi bu iyi de onu kötü. O karakteri öldürdü. Aha buna dönüştü. Kalkan olarak da bu güzel olur. Yok bu olmuş. Bir dakika. Arkadaşlar ses kapattığım için üzgünüm. Bu arkadaşlar ses kapattığım için üzgünüm. Bunun da kırmızı ruh. E, Ve arka plan böyle, artık bu kötülerin yeni bir takımı arkadaşlar. Yani diğer bölümlerde bu karakteri göreceksiniz. Yani artık kötülerden biri oldudur. Şunu şöyle yapalım. Yani aralarına yeni biri katılabilir. Çünkü yeni biri de gelebilir. Şimdi ve şimdi bay bay.